Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey Imposter Among Us oynayacağız. Efe var şurada.
Evet arkadaşlar.
Burada da Arda benim var. Hadi bakalım başlayalım.
Başlayacağız arkadaşlar şimdi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileri yazdırın. Sizin için çekiyoruz bu videoyu. Evet, başlayacağız.
Evet. Başlayacağız.
Baş.
Başlar bakalım hadi. Ah be. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu bunu kazanacağım arkadaşlar.
Hadi. Nasıl ben kazanacağım? Toplulukla gideceğim bak. Görevleri yapalım.
Bizde kim yok? Ben merak ettim.
Harbiden lan ki.
İçimizde değil miyiz? Değil.
Ben gidiyorum şöyle. İnşallah birisi beni öldürmez.
Bakacağım abi.
Hadi bakalım. Yanımda Arda var. Şu, video başlangıcı.
Var.
Video başlangıcı olarak ben yapayım dedim. Bir kere de. Bu beni öldürür bak. Efe ben reportlayacağım.
Herkes sesini kıssın, belki aramızda şey var.
Efe yanıma gel. Ben reportlayacağım beni öldürürse. Aha de yapma.
Birisi öldürdü.
Birisi birisini öldürdü. Oo, <laughs> dört kişi öldürmüş adam.
Ağzına bak.
Valos. Lia yanımızdaydı Efe ile bizim. Kakashi bence.
Bence
Ben direkt Kakashi'ye verdim. Kakashi'ye mi verdin?
hmm.
İkimiz Efe ile Kakashi'ye verdik.
Ne?
Bak.
Kesin Kakashi.
Kim çıktı? Karşı doğru mu? Impostor yanlışmış ya.
Yo aynen. O zaman Valos. Valos Efe. Gel hemen. Ben adamım. Gel Efe birlikte bakalım.
Nereye?
Reportlayacağız.
Kanka neredesiniz ki siz?
Biz, Arda sen neredesin?
Ben yukarıdayım kanka. Aşağı doğru geldim. Elektrik salonundayım kanka ben. Siz neredesiniz?
Admindeyim.
Dur ben de geleyim.
Efe arkandayım kanka.
Valos sen misin?
Yok.
Onu öldürecek. Vallahi öldürecek. Arda yanıma gelin.
Ne oldu kanka?
Reportun oradayım, yanıma gelin hemen.
Report nerede?
Hemen başladığımız bölgenin yanına gelin.
Tamam geliyoruz.
Aha geldi Efe. Evet.
Nerede ki?
Gel gel, ikimizden ya da birimizi öldürmesin.
Ya ben buldum.
Neredesiniz siz?
Buradayım ben, Arda'yım. Arda neredesin sen?
Kası gidi ileri gidin demedim mi?
Neredesin sen? Sen Valoz musun bak? Yoksa dalga mı geçiyorsun bizle?
Ne?
Valoz musun?
Olur.
Voloz değilim kanka ben.
Adı ne Arda senin?
F, E, Ege.
Ben niye göremiyorum seni? Arda sen neredesin bir daha söyle.
Şimdi neredesin?
Dur ben geliyorum.
Biz ay dur dur yerime ya.
Bakalım.
Arkadaşım. Biz adminin yanındaki salondayız.
Bak
Elektrikteyiz. Ama bir yere bir bir.
geldik.
Ha elektrikteyim kanka ben.
Ben geldim elektrik. Hangi elektrik?
Yukarıki elektrik zaten kanka.
Hı, tamam Efe gel. Efe gel birlikte gidelim. Bunun... Yoksun.
Neredesiniz? Neredesiniz abi?
Aha geldi. Beni öldürdü ya. Sen miydin?
Katilim var <laughs> efendim.
Ya.
Arda ya! Sen bizi ihanet ettin lan.
Evet arkadaşlar, ben imposturdum maalesef.
Bir dahaki bir daha oynayacağız lan.
Ben dedim zaten. Hı. Öyle mi?
Ya abi ben de başka bir
Ya ben de Ege'yim diyor bir de ya küçük.
ya çocuk çocuk geliyor.
Ege değilmiş.
Ben aslında
Ka seni kandırmak kolaymış.
Ege'yle.
Evet birlikte gidelim. Sen hemen direkt oraya kaçtın.
Evet arkadaşlar, yine impostor belki ben olabilirim.
Evet yeni impostor kim olacak?
Arda bakıyorsun ama bakıyorsun.
Bakalım.
Bakmayın arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Ya bu oyunda arkada dostuma bile güvenmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, sakın herkese güvenmeyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar dostuna
Herkes sandığınız gibi biri, biri çıkmayabilir. Öyle değil mi kanka?
Ya kim ne ara ne oldu ya?
Yani nereden bahsediyorsun? Yani kim ne ara ne oldu?
Ne oldu arkadaşlar ya?
Oha üç kişi öldürmüş.
Üç kişi öldürmüş.
O zaman kanka bence şey yaptı.
Kesin Hiranaf.
Hayır, bazı kişiler
Sen misin?
Ifragot yaptı kanka, onu gördüm çünkü.
Abi üç kişi kim?
Öldürürken gördüm kanka ben.
Tamam. I forgot.
Bence Ifuragot abi.
I forgot I.
Herkes Ifuragot dersin.
Sen Ifragot'a bak.
belki adamlar çıkmıştı.
Verdin değil mi kanka?
Hı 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 hı.
Abi Ifuragus bence.
Adamlar çıkmıştı belki.
Ben gördüm böyle bir yerlerde gidiyordu.
Bakalım.
Evet abi bizi bıçakladı bıçakladı.
Bıçaklamış gibi oldum ben, zor zor kaçtım.
Ben kaçtım kaçtım. Şimdi kaçtım anasını satayım çok korktum çok.
Hadi bakalım. Atade kullandı. I forgot I kullanmadı.
Hadi abi kullanın birisi.
E sen kullandın mı?
Hı hı.
Sana bakıyor. Ege abi orada sana bakıyor.
Ben yazı yazdım.
Arkadaşlar Ifragot kullanmıyor. Niye kullanmıyorsun?
Lan kullansana.
Gerizekalı.
Evet arkadaşlar kazandık.
Yeah.
Nasıl ya? Defat diyor.
Yani ben kaybettim.
Biz kazan.
Siz imposter oldunuz.
<laughs> Bu hala şokta şu an.
Siz imposter.
Evet.
Sizi ben ta ne ara öldürdüm
Ben
<laughs>
bana?
de Ege abim de impostor zannettim. O ara koşa koşa bak.
Bir de inanıyorum biz de söylüyoruz.
<laughs> Ya ben de oynamayacağım.
Ege abi, Ege abi şunu yapıyor.
Evet arkadaşlar, bu hayatta dostunuza bile güvenmeyeceksiniz.
Abi şunu çıkartayım artık.
Doğru değil mi
Bir şey değil mi?
Öyle bakalım.
kanka?
Tamam çıkar.
Öyle.
Oh. Abi herkes artık Ege şarjı çıkarsın abi artık.
Kaan'la Star geldi.
Bak.
Şarjın kaç? Ona göre.
Yine.
Ege sen çıkart. Kaç senesi?
Hadi on kişi ona on.
Görme bak abi yapışmıyor. Çıkın.
Neredesin mi?
<laughs> Abi ya.
Ya bakmayın.
Tamam şarjım var Arda.
Sikerim.
<laughs>
<laughs>
İlla.
Ya beni güldürüyorsun ya.
Ananı bak.
Kanka imposter'sın değil mi sen?
Birisi peşimizden geliyor.
Merak etme dostum, hepsi benim
Not me.
<laughs>
Ananı satayım, not me beni öldürecek. Kesin Ege bak.
Anam ne oldu lan?
Ege bastı kim ya?
Kim abi ben yapmadım ya.
Arda Arda Ege olan Arda.
O ne ölmüş.
Bence go bak.
Ben bu sefer vereceğim.
Ben kimse vallahi şu an kimseye güvenmiyorum kanka.
Ben de.
Şu an inanmak
Go abi go.
Ben yakın arkadaşıma bile verebilirim.
gerekirse Arda değil.
Bence go.
Ben de.
Sence de go değil mi ya?
Go go.
Kanka bak
Yok abi go.
Sen misin?
imposter'mış gibi şüphelerim var bak.
Arda Kaan'a bastırın.
Ben imposter ya.
Benim diyor, benim.
Abi bak go. Go abi go.
Nasıl çeviriyorsun? Değişti mi şeyi? Ben nasıl veriyorum? Nasıl gösteriyorum?
Hadi abi go ver. Ben go'ya verdim. Go gitsin abi.
Ne? Ne hayda Kaan var mı?
Sen oyu kullandın mı?
Hadi kan. Haydi kan ya.
Kaan not me verdi.
Sen kullandın mı kanka?
Neyse verdi.
Sen kullandın mı?
Hı hı. Bak. Nasıl verdim. Neyse artık kullansın ya. Bence diyorum ya Efe ya Kaan.
Ya, benim lan verin lan süresi verin.
Tamam tamam lan. Ben vallahi Efe'ye vereceğim.
Verin. Tamam verin.
Tamam.
Ben de sana vereceğim kanka. Senin de bir şüphelilik var bak.
Ver lan.
Ver.
Ver, ver, verin lan. Hadi sıkı verin.
Yaparsanız çok büyük pişmanlık yaşarsınız.
Abi yapın yapın verin.
Bırak onu onu ya.
Abi versene oğlum. Niye?
Kimse oy kullanmıyor arkadaşlar, neden?
Çok çok delirdim ya.
Oh be, kulağının sonunda.
Allah'a şükür.
Kesin Efe'ydi.
Efe mi diyor?
Bendim ya. Of.
<laughs> Aa, Efe'yi gönderdik
<laughs>
Hayalet olarak.
arkadaşlar. İki impostor kaldı.
Ama sizi ama sizi yakaladım.
Ha, beraber gidelim kanka, belki şey olur.
Hayır ben sana gitmem. Ben sana gitmem.
Arda değil ki.
Derler bile belki o.
Aslında belki olmayabilirim. Evet arkadaşlar, ben olabilirim, olmayabilirim.
Ya yürü git.
Evet arkadaşlar bir...
İnşallah beni öldürmez. Bakma.
Arda şu an şeyden yapmıyor. Görevlerini.
Arkadaşlar bence eskiden
Ananı öldürdü.
ben, bence eskiden şey yapalım.
Öldü mü?
Kanka nerede? Ana?
Aha.
Bizi takip ediyor kanka, çabuk şey yapmaz.
Abi bence şeyden çabuk.
As şüphelen.
Ben kaçtım.
Abi kaçın kaçın.
Hayır. Biz şüphelendir kendini.
Kaçın lan kaçın.
Efe sus.
Bir şüphelendirmeye çalışıyorsun.
Şaka be şaka, hiç kimse ben de bilmiyorum.
Ar...
Yeşil.
Ya susun.
Yeşil değil. <laughs>
Ananı.
Yeşil değil o. <laughs> Kim ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Efe ile Arda şu an duvarları geçiyor.
<laughs> Abi.
Cenderme ya.
Hayaletler olmuşlar lan bunlar.
Ananı.
Arda gene görüyor.
Notmin yanıma geldi. Ağzıma yatacak.
<laughs> Abi.
Ya yürü git salak.
Kapı. Kanka şeye bassana.
Aa, dedim. Ya yenin.
Abi.
Abi bir...
Kazandım ben kazandım.
<laughs>
<laughs>
Efe, Efe sana bile güvenmeyeceğim kanka bunu.
Ya not me. Dedim not me, o not me diye. Ne sayla not me ya.
Aynen kar arkadaşlar. Bunda biz imposter olsak bile kendimize güvenerek söylüyoruz ya.
Not me ya.
Efe ile Arda'nın olmasına çok şaşırdım.
Kaan'a ve Efe'ye vererek çok.
Ben Arda zannettim. <gasps> Böyle yaptı ya. Bir an Arda zannettim.
Ben size ben değilim dedim dedim işte.
Start başla yedik.
Nasıl lan? Sen de çıktın. Sen çıktın. Ne dememesi lan?
Hı.
Başladınız mı?
Ya iki kişi gel.
Başlatıyorum.
Aha başlıyor. Beş dört üç üç.
Kaç kişi başlıyorsun? Kaç kişi var?
Beş dört üç.
Tamam başla.
Bir şey daha geldi.
Hı.
Başla.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Ya şu mu.
İki. O Rus. Bu sefer bakalım.
Bakıyoruz arkadaşlar.
Başlıyor.
Ama bu bizim. <laughs>
Aa.
Kanka. Yoksa imposter sen?
Bakacağız.
Tehlike tehlike bak. Tehlike misin?
<laughs> Şu an şaşırdım.
Kim öldürdü?
Ya şu an şaşırdım şu an.
Lan kim öldürdü?
Hiçbir şey olmadan nasıl yapabiliyorsun anlamıyorum.
Çok şaşırdım şu an.
Efe yapmış. Aynen hiçbir şey olmadı.
Şu an çok
Efe.
Bu kim?
şaşırdım.
Yoksa imposter mısın? Bak senden şüphelenmeye başlıyorum. Değil mi kanka? Ben...
Ben şuna
Büyük ihtimal. Büyük ihtimal kimse yok.
ben kullandım.
Evet arkadaşlar, bu maçta Muslera var.
Kesin o ama. Kesin o.
Oh.
Bakıyoruz. Bir kanla Muslera geldi. Kullanacak.
Muslera mı?
Muslera o o gel katılsın da bize.
Bak inanıyorum kesin odur bence.
Bence de kanka, bence Muslera olabilir. Sen ne diyorsun?
Ben Cemos'a ben Cemos'a oyun vereceğim.
Cemoş.
Evet evet.
Hiç kimse gitmedi.
Cemoş.
Çünkü herkes birisine birisine verdi.
Cemoş.
Aynen ben ben ondan etkilendim Cemos.
Ben seni
Cemos seni bitireceğim.
Üç impostor var hala.
Evet arkadaşlar, bundan bu, bu oyunun kazanmanın tek yolu şey, kaçmaktır. Kaçmaktan başka bir şey bulamazsın.
Onunu!
Arkadaşlar bizi yiyecekler bunlar. Allah'ın imanı seversen koş, koşun.
basamıyor şu an.
Lan ne oldu lan?
Report. Ben kimin olduğunu buldum.
Cemoş kanka, Cemoş.
Ee, e, e. Ben biliyorum.
Onu yaparak bir tabii.
Efe aynen kanka, Efe. Efe. Muslera öldüğüne göre ben de Victor olabilir kanka.
Oğlum ne benim ya?
Victor'u.
Ben değilim. Şöyle
Muslera gel katılsın.
Kesin o.
Şu an Efe'yi aynadan görüyor musun?
Kesin o. Bakalım.
Şu Muslera yazan gerçekten Muslera olabilir mi arkadaşlar?
Bakalım bakalım bakalım. Anladım çünkü.
Bence de. Yani arkadaşlar
Öldürdüğünde anladım. O çocuk oraya gitti.
geri geldi.
Mustafa.
Neden kimse ölmüyor?
Ya Efe'ye verseniz Efe ölecek. Efe öldürdü o adamı.
ben öldürmedim.
Ey.
Vallahi billahi ben öldürmedim.
Tamam sen niye öyle?
Ya yalan söylemeyin. Siz öldürdünüz.
Vallahi billahi öldürmedim.
Seni bitireceğim.
Vallahi billahi öldürmedim. Bak. Ne
Onu öldürdüm. Ben sizden kaçayım.
Ben kimsenin şeyine bakmayacağım, merak etme.
Tamam. Reporta gir.
Herkesin ne olduğunu biliyorum. Impostor ya da Karmet.
Aynen.
Ne oldu anasını?
Ben bastım. Kesinlikle Efe. Çünkü orada bak öldürmüş birisinde.
Ben kim olduğunu biliyorum.
Abi boşuna beni ispatlamayın.
Mu ay.
Lan Efe Efe.
Ben değilim.
Ben biliyorum.
Ben yine aynı kişiye vereceğim kanka. Bence o çıkacak.
Abi ben değilim.
Ya bak Efe'ye verin, vallahi Efe çıkacak. Verin Efe'ye ver.
Ben değilim.
Arda Efe'ye ver.
Ver. Ver.
Allah aşkına ver ver ver.
Ben kimin
Abi ben değilim.
Ver.
olduğunu biliyorum. Aramızdan birisi.
Ver verin ver Arda ver.
Abi kendini.
Yemin ederim ver.
Gerçekten aramızdan birisi.
Aha bak.
Gönderin. Gönder gönder gönder.
Adam Efe türkü söylüyor. Nesin kardeşim?
Aşk sokakta düşman.
Ve Efe abim değildi.
Efe abindi.
Efe abi abi.
Aa, Efe, Efe'ymiş.
Efe'ye güvenmeyeceksin.
Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim.
Değildi.
Vallahi billahi dedim ben.
O zaman niye öyle yazıyor lan?
Vallahi dedim.
Arda sen.
Vallahi dedim.
Balon hala üç yapıyoruz.
Dedim. Aha helal olsun.
Değildi valla.
Victoria kayboluyor.
Salak ben değilim dedim.
Sadece size şüphe çektim.
Evet arkadaşlar, kablola bağlayabiliriz.
Heh.
El abi sen benim yanıma gel.
Gel.
Söyleme ama.
Bir şey var mı?
Ya kimi?
Ben bastım kanka. Burada bir şüpheci var ve onu bulacağım.
Telefonu kırdı.
<laughs> Yok ya o.
Bence Victoria. Kesinlikle Victoria.
Ay korktum vallahi korktum.
Ya mal mısın?
Aynen kanka, bence Victor.
Niye kırasın durduk yere?
Victor'a oy verelim.
Ben Victoria oynuyorum. Aynen öyle.
İki şüpheci var zaten. Kahverengi, siyah, açık mavi.
Al başı dahi dahi, al başı dahi.
Bu kadar. Otur.
Gizleyin telefonlarınızı abi. Arkadaşlar bundan sonra başka şeyler de gelebilir.
Kaan değil.
Videolar gelebilir arkadaşlar. Belki bugün.
Oynar videolar. Be- belki araba olabilir.
Kaan değil ama Victoria ya da Not Me.
Ben dedim, ben dedim size dedim.
Aynen not me falan olabilir lan harbiden. Ne zaman yanından geçiyor.
Ya ben abi.
Tamam
Abi vermesene de ya. Birisi ölsün artık.
Aynen. Ya birisi öldü, birisi daha öldü.
Ben acaba?
Birisinin kazanması lazım.
Efe abimi öldür, öldürmeseydi şu an kahverengi gidiyordu.
Kazanmış.
Not Me bak.
Mal mısınız abi siz ya?
Cemoskir.
Görev yap, görevin var mı?
Not Me.
Ha.
Abi ben
<laughs> Efe abi sen
Victoria çık.
az takip et.
Victor bence katil kanka.
Ağzıma beni kovalıyor.
Ya biz şeyde neredesiniz siz?
Şerefsiz.
Ona göre gelirim.
Oh be. Kaan sana da güvenmiyorum. Kaçın oğlum.
Bizim kan olabilir mi?
Oh! Ağzından kaçırıyordum. Biz gördük. Kutunun içine girdi, gördük biz.
Ama söylemeyeceğim.
Şahidiz.
Ama söylemeyeceğim. Ama söylemeyeceğim.
Kanka Victor önüme geldi.
Neredesin Kaan?
Kanka kaç. Öldürecek.
Bak ananı satayım. <laughs> Ananı satayım.
Üç tane, iki tane şüpheli gördük şu an.
Vallahi söylemeyeceğiz ama.
Ya ya biliyordum,
Abi not me
Oh my god.
biliyordum.
Ege girdi.
<laughs> Ya.
Ben değilim demedim mi ben size?
Evet arkadaşlar.
Ne oldu biliyor musun?
Ben şeye basamadım o ara, basamadım.
Ay, bu son oynayışımız olsun mu Ege?
Hı hı.
Hayır, bir beş tane daha oynayın, çok eğlenceli.
Abi ben size değilim demedim mi? Siz var yok Efe Efe Efe. Kardeşim
Sen
Ama Efe
dedim.
deydin lan.
zannetti. Efe zannetti.
Ben o hep sen çıkıyorsun kanka.
Ama bizim ama bizim hayali Olmamız çok işe yaradı.
Malsın çünkü.
Adam kutunun içine girdi.
Bak ben sizi...
Kahverengi.
Abi, Ardalar ilgilendi orada.
Az kalsın ağzımdan kaçırıyordum ya.
Arkadaşlar eski videolarımızdan hatırlarsınız belki bizi.
Çok zor tuttum.
Çıkan vardır yani.
Kim? Kim?
Evet arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum.
Hadi.
O güzel günleri unut, unutmadık.
Ha.
Hala hatırlıyoruz. Ve hatırlamaya devam edeceğiz.
Ha.
Size size önerim arkadaşlarınızla böyle videolar çekin.
Evet arkadaşlar.
Belki gün, gün gelecek agabe diyeceksiniz.
Arkadaşlarınızla çok eğleneceksiniz. Bu videoyu çekmezseniz artık bu videoda çekmek için yalvaracaksınız.
Kanka sen yaptın galiba.
Geriye gitmek isteyeceksiniz. Geçmiş ya.
Kim yaptı onu? Vallahi kim yaptı?
Ay kim yaptı lan onu?
Bu yaptı.
Ben de biliyorum. Kimdi biliyor musun?
Kim yaptı?
Bak yapı
Ben kim değilim?
Kaan yaptı. Ka bu Kaan
Aynen kan kan yaptı kan.
Kaan yaptı. Ben Kaan.
yaptı Kaan.
Ben Kaan yaptım.
Ben de ben de kan yaptı kanka.
Kaan yaptı. Kaan yaptı Kaan.
Aynen kan yaptı.
Kaan yaptı abi.
En iyisi kan yaptı abi. Vallahi billahi kan yaptı.
Kaan bence de Kaan yaptı.
Onun ağzına, onun ağzına var ya.
Herkes Kaan'a yaptı.
Ben yaptım kanka. Ben kan abi.
Kaan yaptı Kaan.
Bakayım.
Bak.
Bana. Oğlum bak Kaan yaptı. Kesinlikle Kaan yaptı bak.
Kaan'a verin lan bunu.
Siz de göreceksiniz.
Lan Kaan yaptı.
Lan kan yapmamış.
Lan!
Lavuk.
Kaan nasıl yapmamış?
Kaan yaptı oğlum, Kaan yaptı.
Biliyorsunuz oğlum.
Kaan yaptı.
Aramızdan kim?
Ha yoksa ikiniz bir katil misiniz?
Yok oğlum mama konuşma.
Sensin oğlum katil.
Sensin katil. Ben hiç oynamıyorum ki.
Ben değilim oğlum.
Crewmate.
Bak dün bana şey yaptı. Gördün mü?
Dün değil la bugün. Ne dünü?
Şimdi oynuyoruz.
Ben e ya da Efe ya da Ege. Bence Ege kanka.
Az önceki yerde şey yaptı abi.
Yani.
Ben suçladınız gördünüz ya.
Sence hangisi?
Ya.
Kim abi? Abi vallahi ben değilim ya.
Kim abi? Bak ben söylüyorum. Yine söylüyorum.
Bak yemin.
Kaan abi üç kişi öldürmüşler. Mal mısınız ya? Üç kişi kim öldürdü?
Bak Kaan.
Sen adını değiştirdin mi?
Kesinlikle Arda bak. Sana bir şey söyleyeyim. Açıklamamı yapayım mı? Kaan olmazsa bak. Bak beni görürsün bak. Çok akıllı konuşuyor.
Kaan olmazsa Zeynep.
Kaan yanındaydı.
Vallahi billahi.
Kaan direkt kesti adamı.
Sen Arda mı olarak yazıldın?
Not me'yi kesti direkt.
Sen Arda olarak mı yazıldın?
Kaan'ın.
Kaan.
Kaan'ı gönderelim abi. Kaan.
Abi sen Arda Ege olarak mı yazıldın?
Kaan olmazsa Zeynep. Siz de görün şimdi.
Ha?
Aynen Kaan olmasa Zeynep kanka.
Aha.
Sen Ege misin?
Aa Kaan gitti.
Aha. Kaan gitti.
İmpostor.
Kaan değilmiş.
İki impostor o zaman aramızdan mı?
Ya!
Ya! Kanka ya sizin yapacağınız işi ya.
Tamam abi. Tamam oynanmıyor.
Ha!
Çıktı.
Dur start diyelim. Hmm.
Macık diyelim. Ne yapalım?
Bu videoda sona erdi.
Dur yine. Evet arkadaşlar bu videoda sona erdi.
Arkadaşlar sona erdi.
Şimdi öbür videomuza geçiyoruz. Bu videoyu yükleyelim. Öbür videoya geçiyoruz.
Ve görüşürüz.
Bu sefer ne oyun olduğunuzu siz söyleyeceksiniz.
Sürpriz olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar istediğiniz bir her Arkadaşlar sevdiğiniz bir oyun varsa onu da yapabilirsiniz.
Sürpriz olsun arkadaşlar. Bu sürpriz olacak.
Ama arkadaşlar hesabımızı geri aldık. Bu şeyine kutlamasını da yapacağız. Hadi herkese görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüş Görüşürüz.
Bildirimleri açmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.
Kurallara uyun.